Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz? Kutu açıyoruz ama Harry Potter kutuları. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Tuvana'yı dün biz oyun alanına bıraktık ve o oyun alanındayken ona sürpriz yapalım istedik. Sürprizimizin sebebi bu hafta biz Tuvana ile çok ilgilenemedik. Çok oyunlar kuramadık. O yüzden de özür babında Tuvana'ya hediyeler aldık arkadaşlar.
Ya hemen bunları bir yiyelim mi?
Evet arkadaşlar herkes biliyordur.
<laughs> Herkes biliyordur derken bizim yaş grubumuz
Yani aynen bizim yaş grubumuz biliyordur. Eskiden arkadaşlar sokaklarda bunlar satılırdı. Çoğumuz ya suya katardık ya da direkt böyle ağzımıza dökerdik. Yapalım mı? Şöyle kıtlayıverirdik.
bu oralet aslında normalde bu.
Evet. Ama kesilmiyor. Eskisi gibi değil. Bunlar bayağı Ali sen hele hiç dişini zorlama tatlım.
Dur ben bir hemen bir saniye makas getiriyorum bir saniye.
Evet, Şafak makas getirsin. Şöyle göstereyim. Tuvana sen de göster.
Benimki de pembe.
Evet. Biz bunları arkadaşlar küçükken sokakta satılırdı. Alırdık böyle ağzımıza dökerdik. Bazen su bulursak suyumuzun içine dökerdik. Çok lezzetli. Oralet dedikleri şey aslında bu. Ama küçükken çok eğlenirdik biz, biliyor musun bunlarla?
Aa,
Eskimonlar vardı. Buzdan yapıyorlardı, hatırlıyor musun? Satıyorlardı. Onları alıp alıp emerdik böyle çok çok çok.
Ya benim küçüklüğümden en sevdiğim şey Alaska diye bir böyle şey vardı bizim. Yani nasıl desem böyle.
Buz mu ne?
Buz değil ya. Çikolatalı böyle sandviç gibi.
Ha, bilmiyorum.
Halle gibi.
Bakalım. Biliyor musun eskici dükkanı var bir tane şeyde, Kadıköy'de. Oraya gidelim o zaman bir gün. Orada bakalım. Belki orada bulabiliriz.
anne bir de çocuklar
Evet ilk.
sularını yenilendirmek istiyorlarsa şöyle bir şeyler yapıyorlarmış. Suyu bir tane şişenin içine koyuyorlar.
Hı.
Sonra onun içine bal döküyorlar. Sonra şekerlemeler döküyorlar.
Evet Şafak deniyor. Evet anne.
Dondurucuya koyuyorlar. Böyle sıkıcı tadı çok güzel oluyor.
Tamam hadi ye artık. <laughs> Aynı o tat biliyor musun? Ya çok hoşuma gitti. Bence hediye kısmına geçelim mi artık? Ben yedim. Yeter benim için.
Hani istersen
Sonra devam edeceğim. Videodan sonra kapur hupur.
hadi ilk önce şu biriyi açalım.
Evet ilk önce küçük minik hediyesini açsın.
Şimdi bu
Sırayla bakalım. Dur kendi açıyor zaten. Bakalım ne çıkacak içinden.
Çok heyecanlıyım.
Harry Potter da çıkacak birinin içinden ama hangisinden? Ya.
<laughs> ya üstündekine kıyafeti de ne kadar
Ya.
Bak kıyafetinle uyumlu.
uygun.
Evet.
Şöyle gösterelim arkadaşlara önce tokalarını.
Ya anne.
Böyle tokalar aldık Tuvana'ya.
Anne bu şeylerin kulağı.
Evet. Evet.
Neyin kulağıydı bu?
Tavşan.
Evet, tavşan kulağı.
Kuyruğu bile olabilir. Şimdi Tuvana buna geç istersen. En son büyük kutuyu açsın.
Bakalım.
En son en büyük kutu. Şöyle işte.
Hadi ben bunları açtım.
Evet.
Bu ne?
Ay, <laughs> değişim kartı da çıktı şimdi.
Satranç!
Evet. Tuvana satranca gidiyor arkadaşlar okulda.
Okulda hep satranç oynuyorduk ama bir tane bile bildim yok. Sadece azıcık biliyorum. Okulda.
Öğretmenini dinlersen gayet başarılı olabilirsin. Şimdi çıkarsın.
Şimdi arkadaşlar dün gördük biz üçlü oyun seti varmış. Bunda dama, tavla, satranç.
Yani dama da oynayabiliyorsunuz, tavla da oynayabiliyorsunuz, satranç da oynayabiliyorsunuz.
Üçü bir arada.
Üçü bir arada aslında.
Şöyle
Hemen açalım, bakalım nasıl bir şey çıkıyor. Aa! Satrancın şeylerine bakar mısınız? Bir tanesini göstereyim.
patlama burada.
Çok tatlı.
Bunlar piyon.
Aa, burada tavla pulları var. Şuna ne kadar küçük.
Evet ya, tavla pullarını göstereyim şöyle minnacık.
<laughs>
Dur ben arkadaşlara hemen anlatayım şu piyonları.
Evet. Tamam, şurası tavla bölümü.
Yok. <laughs> Dur bir sakin anneciğim.
Burası da
Dama.
satrançla dama bölümü.
Evet.
Kalelerde. Heh, kale burada.
Bak kaleyi de biliyormuş.
Bak bak biliyor, görüyor musun?
Bak kale nerede diyor.
Vezir.
Veziri Azam.
Vezir.
<laughs>
Vezir burada.
Bak.
Şahı da bulalım.
Dur.
Şah nerede?
Sen diz bakalım hadi nasıl diziliyor.
Biri nereye gitti? Elimdeydi. Heh. Öğretmenini çok iyi dinlemen gerekiyor, tamam mı?
Biz zaten satranç oynamaya gidiyoruz.
Tamam, öğretmenini dinlemezsen öğrenemezsin ama.
Aa,
Satranç gitme...
bir şey söyleyeyim mi?
Ne? Mıknatıslı mı?
Evet.
O ama çıkmış çoğununki ki bak. Sen bunları takabilir misin?
Ama
Benimki çıkmamış, bu çıkmamış.
yapıştırılır onlar, bir şey değil.
Çoğu çıkmış çünkü aşkım. Hepsi burada. Neyse, sonuç itibariyle böyle bir hediye aldık Alya'ya.
Tamam. <coughs>
Ve bence diğer kutumuza geçelim. Diğer kutu biraz hareketli bir kutu.
Ya çok heyecanlıyım.
Yapmayalım. Bir saniye, öyle yapmayalım. Şöyle koyalım üstüne. Tamam mı?
Tamam, buna yerine koyalım.
Zarar görmesin. Şafak toplasın o zaman. Tuvana ikinci kutuyu açsın.
Abi bu sefer en büyüğünü ben açayım. Dur.
Ay, heyecan dorukta.
Şu makasla açayım.
Sen makasla çok uğraşma istersen. Bu böyle açılabiliyor zaten.
Aa, ben kendim açabilir miyim?
Aç hadi.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne mi? Bir bak bakalım.
<laughs>
Ne yapıyorum?
Neymiş o?
Bu sihirbazlık kitabı.
Bu. Arkadaşlar biz dün sihirbazlık okuluna gittik. Harry Potter'ın orada yapabileceği, yani 7 yaş grubumuz <coughs> Şafak'cığım bu bizim aldığımız. Evet, 7 yaş ve üzeriydi yani 15 yaşa kadar kullanılabiliyor. Sihirbazlık,
Yani küçük başlangıç numaraları böyle.
evet, başlangıç numaraları var içinde, şöyle göstereyim. Değişik değişik.
Vay!
Şöyle.
Arkadaşlar size harika.
Şimdi şöyle. Ay yavaş yavaş, sakin Alya'cığım.
Sihirbazlık malzemeleri.
Dur bir içine koyabilir miyiz?
Şapka ve değnek.
İçinden sırayla çıkarsın baba. Ben şimdi diğerlerini de vereyim Şafak'cığım sana. Ne numaralar var, neler var göreceğiz.
Bu ne? Halka.
Dur bakalım bir Şafak çıkarsın sırayla, sakin.
Dur.
Şunu da koy. Evet ve kullanma kılavuzumuz arkadaşlar. Bu kadar. Kutu içeriği bu kadar. Bakalım.
Şimdi öncelikle bir adet çubuğumuz.
Evet. Evet, manyetik değneğimiz.
Çubuk.
O manyetik arkadaşlar bu arada. Sihirbazlık yapabilmeniz için.
Dur bana ver.
Tamam, bu şimdi
Hokus pokus. Peki ben kendime içine atıp yok olabilir miyim?
Bak bu
bir tane sihirbazlık pelerini.
pelerini hemen takalım. Tuvana Hanım'a hazırlayalım sihirbazlık için.
Hemen.
Evet. Dur saçlarını da şu tokasıyla hemen 2 dakika bağlayalım. Şimdi sihirbaz olacak ya hanımefendi.
Bakın arkadaşlar kombin yaptım kendime. Anne kız kombin. Anne kız kombin.
Evet, babası şapkasını da takabilirsin.
Ama şapkamın içine bunlar olmuyor.
Şapkanın daha içinden çıkacaklar var.
Ha evet.
Şimdi 3
Aa anne, bu bardakları hatırlıyor musun?
Evet bak ama baba konuşuyor ya, babayı dinleyelim olur mu önce?
Hı hı.
adet halkamız var. Buyur Tuvanacığım.
Evet, halkaları bir düzeltelim. Yamulmuşlar. Heh.
3 adet halkamız var.
Evet.
Bunları biraz yıllık olarak kullanıyorum.
Bilezik olarak değil bunlar arkadaşlar, sihirbazlık halkaları.
Sihirli halkalar. 3 tane bardağımız.
Evet, sihirli halkalar. 3 tane sihirli bardağımız. Kırmızı, mavi ve sarı.
En uygun renkler.
Onların evet, bardak oyunu için arkadaşlar bunlar pamuklar.
Bardaklara oyunu için pimponlarımız var.
Evet, küçük küçük pamuk.
Bir adet tavşanımız var.
Şapkadan ne çıkaracağız?
Tavşan.
Tavşan.
Ve
Ve sihirbazlık şeyi.
Renkli.
mendili.
Renkli uzun.
Mendili. Evet.
Böyle içinden çıkmış. Tabii bunları öğreneceğiz nasıl bir şey olduğunu. Şu anda bilmiyoruz.
Evet. Birazdan deneyeceğiz sırayla.
Bakın.
De şöyle kartımız var arkadaşlar. Sihirbazlık kartı.
Ve bir adet de şapkamız.
Ve şimdi sihirbaz Tuvana.
Aa! Anne peki bunun içine girebiliyor muyuz?
Hayır, giremiyoruz maalesef.
Keşke içinde yok olabilseydim.
Dur ya.
Kafası sığmadı Tuvana'nın. Öyle değil.
Öyle değil.
Kafam o kadar büyükmüş ki.
Böyle.
Böyle. Ama çok...
Tamam, tutmadı kafası.
Evet, maalesef tutmadı kafası. Dur şöyle.
Şunu
Bir saniye Ali. Heh. Böyle tutturacağız aslında. Heh. Şöyle bir dön bakayım. Pelerinin de var. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bence ilk Şafak...
Değneğim de var.
Ben takayım şöyle. Biraz küçük yapmışlar ama biliyor musunuz şapkayı dengeleyememişler. Bence plastik olması yerine bez olması daha iyiydi ama.
Dur. Evet, ilk sihirbazlığım.
Burada sihirbazlık numaraları olan bir şapka. O yüzden.
Tamam, ben ilk numarayı öğrendim.
Evet, ilk numarayı Şafak yapsın, sonra Tuvana.
Tamam, hemen yapıyoruz.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Şafak ilk sihirbazlık numarasını yapacak bize. Bakalım nasıl bir şey. Fes başıma, fes başıma yapıyor şu an.
Durmuyor ama. <coughs> Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi içi boş şapkamızın.
Evet.
Şimdi bu şapkadan tavşan çıkartma şeyi, hilesi.
Evet, hilesi. Bakalım.
Şimdi böyle, şimdi hokus pokus diyorum.
Fokus. Abrakadabra.
Hokus pokus.
Nasıl bir tavşan çıkacak?
Hokus pokus. Hokus pokus.
Woo!
Tavşan çıktı.
Evet. Arkadaşlar hemen anlatıyorum. Şurada bir bölmesi var. Diğer şeylerin de öyleymiş. Onu da öğrendik. Diğer sihirbazcıların da tabii de bizimki bu kadar, hani biz profesyonel olmadığı için biraz belli.
<laughs>
Onlarınki de maalesef böyle belli olmuyor tabii. Bizimkinde de böyle burada bir boşluk alan var. Oradan tavşanı çıkarıyorsunuz.
Evet, ilk başta tavşan yokmuş gibi görünüyor. Sonra şöyle
Evet, tavşanı koyuyorsunuz. Şimdi Tuvana ikinci numarasını hazırlasın. Tuvana yapsın bakalım Tuvana'nın numarası ne olacak? Evet arkadaşlar, Tuvana şimdi hokus pokusunu yapacak. Bakalım ne olacak? Ali Tuvana ne yapacaksın bize söyle.
Şimdi size kart oyunu göstereceğim.
Evet, 3 tane kartın var.
Evet, bu ortadaki kartı çekmenizi
Tamam.
ortadaki kart ne bakayım? Tavşan kartı.
Tavşan. Şöyle gösterelim. Dur ben.
Tavşan kartını çekeceğiz. Başka bir şey mi çıkacak?
Ne bileyim, bilmiyorum. Size söylenmez.
Ha. <laughs> İyi bakalım.
Aferin benim kızıma. Gördünüz mü? Şimdi tamam.
Fokus, fokus, abrakadabra.
Babası çeksin. Kedi dabra. <laughs> Şöyle çevir babana ki çekebilsin.
Şimdi ben ortadaki kartı çekiyorum. Ne vardı ortada? Tavşan. Aa!
Aa!
<laughs>
Sihirli şapka kartı çıktı.
Tavşan kartı vardı, sihirli şapka kartı çıktı.
<laughs>
Gördünüz mü? Boş. Hemen sihirbazlığını anlatalım. Arkadaşlar burada maça 2 idi değil mi bu? Maça 2'ye bağlı bir tavşan var. Siz bunu böyle yaptığınızda tek bir kartmış gibi gözüküyor. Şöyle koyduğunuzda da siz tavşanı çekeceğinizi zannederken bunu çekiyorsunuz ve boş bir şapka. Bunu da hafif kaydırdığınızda ne oluyor?
İki kart.
Ya iki kart ve boş bir şapka. Evet, üçüncü sihirbazlığı da ben yapıyorum arkadaşlar.
Sıra oynayalım.
Hadi bakalım neymiş üçüncü sihirbazlık.
Evet arkadaşlar, şimdi annem yapıyor. Hadi bakalım, yap bakalım.
Evet. Şimdi anlattığım gibi kumaşlarım var. Bunları koyuyorum ve bir sürü kumaş çıkaracağım size.
Köpeği çıkarabilirsin.
Abrakadabra. Alaska, Malaska, Harry Potter'ın gücü geleske. <laughs> Görüyorsunuz. Arkadaşlar çıkarıyorum. Çıkaramıyorum. Böyle bir değişik bir şey. <laughs> Bak renk değiştirdi ama kumaşları. Gördünüz mü? Evet, kumaşlarım renk değiştiriyormuş. Biraz değişik bir hokus pokus oldu benimki. Ama böyleymiş arkadaşlar. Mantığı ne? Söyleyeyim. Şurada bir şey var ya. Bir halkası var arkadaşlar. Güya sihirbazlık yapıyorsunuz. Yani mesela bunu çektiğinizde de örnek veriyorum. Bunu çektiğinizde de ne oluyor?
Anne, tavşan bir şey hareket ediyor.
Kumaşlarınız kırmızı ve sarı, mavi oluyor. Böyle.
Anne.
Bak şimdi ne olacak? Şöyle çekiyorum. Abraka ve dabra. Gördünüz mü? Aslında bunun içinde şişiyor bu. Böyle yastık gibi.
Elimde kırmızı ve mavi mendiller var.
Evet. Aynen.
Şimdi başlıyorum içeriye sokmaya bunu. Kırmızıyı soktum. Sonra maviyi soktum.
Neden var?
Evet.
Şimdi maviyi de soktum.
Sonra
Yap değneğinle.
abrakadabra.
Hokus pokus.
Pokus. Gördünüz mü?
Kırmızı ve mavi, yeşil ve sarı oldu.
Aa. Evet, bir de şu halkaları merak ettim. Ben halka oyunu yapayım arkadaşlar. Abrakadabra. Gördünüz mü?
Anne sen zaten yaptın.
Aa, bu halkalar nasıl geçer böyle? Bakın elimdeki sihre bakın. Huhu. Gördünüz mü?
Anne, anne.
Bunun içinde bir şey var. Anne, bunun içinde bir şey.
Ama olayı ne biliyor musunuz? Boşluklar var arkadaşlar. Boşluklardan tak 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 takabiliyorsunuz. Bu büyüklerinkinde de böyleymiş. Evet. Şafak Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Çubuğu havada tutma hilesi.
Aa,
Bak.
nasıl tutuyorsun öyle?
Bak.
Parmağını görmemiz lazım ki.
Tam parmağımı görmüyorsun işte burada bak.
Tamam, bunu da görmeyince bununla tutuyormuşsun gibi oluyor, anladın mı?
Ha.
Allah'ım, hile de yapamıyor. Hile edenleri hiç sevmezuk. Evet.
Bu zaten belli değil mi ya? Burada sonuçta 4 parmağım var. Bunun 5.'si yok.
İşte aşkım, yani çocuk 7 yaş ve üzeri 15 yaşa kadar ya, yani biz eğlenebiliriz ailece.
Arkadaşlar.
Bence bunlar falan, ama düşünsene büyük sihirbazlıklarda da böyle şeyler yapıyor.
Arkadaşlar.
Sadece onlarınki daha profesyonel. Bu neymiş? Ben mesela bunu merak ettim. Al parayı kul parayı mı?
Anne, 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 anne.
Ben bir sihirbazlık buldum. Bakın şimdi görüyorsunuz 3 tane neyimiz var? Bardağımız var. Boşlar. Şimdi abrakadabra. Okisti pokisti. Ah kaçtı benim şey. <laughs> Hokustu pokustu. Kokustu tokustu. Ah kaçıyor benim toplarım. Şimdi ben bunlar neydi? Boştu değil mi? Açıyoruz. Aa, ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Bunları üst üste dizerken arkadaşlar şunu şöyle alıyorsunuz. Hepsini koyuyorsunuz. Ve ne oluyor? 3 tane boş bardak oluyor ama böyle attığınızda böyle yapıyorsunuz. Hop. Ne oluyor? Azıcık vurduğunuzda bu çıkıyor zaten. Ama tabii çok şey olmaması lazım. Çok dar olmaması lazım. Ben çok sıkıştırdım mesela.
Burada da işte şeyi anlatmışlar.
Neyi?
Yani sihirbazlık gösterilerinin nasıl yapıldığını.
Tabii tabii. Yani bütün sihirbazlık gösterilerinde neler yapıyorlar, nasıl yapıyorlar onları anlatmışlar. Yani siz de evde aslında arkadaşlarınızla hep birlikte ailece bile deneyebilirsiniz. Ki biz zaten birlikte denemek için aldık. Birkaç tane böyle güzel numara yaptığımız güzel numara olursa arkadaşlar, yani başarabilirsek böyle onları da sizle paylaşacağız. Şafak'la denemeyi düşünüyoruz birkaç tane. Değil mi Şafak'cığım?
Ben şimdi bakıyorum da yani bayağı bunlara çalışarak yapabiliriz. Yani çok basit.
Evet, bence de.
Görsel olarak da anlatılmış.
Evet, anlatımı da güzel.
Hatta ben Hatta ben arkadaşlarımla bile size sürpriz yaparak deneyebiliriz bunların hepsini.
Tamam anneciğim, denersin sen. Bak artık böyle oynayabileceğin sihirbazlık numaralarım bile var.
Anne hatta bunlardan...
Evet arkadaşlar, Tuvana bize arkadaşlarıyla deneyecekmiş.
Evet, ben
Şafak da baktı. Gördünüz ben halkaları nasıl geçirdim. Çok bir mucizevi bir insanım gerçekten. <laughs> Ey Harry Potter, ey seni Harry Potter. Benim elime su dökme.
Gandalf'ı da alıp yanıma geçeceğiz.
<laughs> Cuma'ya gideceğiniz. <laughs> Bak Tuvana şu an gerçekten kaptırdı kendini. Evet arkadaşlar, güzel, eğlenceli bir video oldu bizim için.
Evet.
Hem Tuvana'nın da istedikleri oldu bir yandan.
Şimdi
Evet.
Beğendin mi?
3 tane kartımız var.
Bayıldım.
Evet.
Ortadaki ne? Tavşan. Tavşan kartı bak.
Evet.
<laughs> Çek bakalım.
Çektim. Ne oldu? Tavşan kayboldu.
Maça 2 oldu.
Evet arkadaşlar, güzel, eğlenceli, keyifli. Tuvana da beğendi bence. Değil mi aşkım? Beğendin mi?
Ben şu an kaptırdım geldi.
Kaptı kendini.
Tuvana kendini kaptırdı, sihirbazlık yapıyor.
Tamam, biz onu bırakalım, o sihirbazlığını yapsın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.